Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar ben kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel hareketler bunları rahat sokmayı izleyeceğiz. Bu seriye oluşabilir. 5 like. Yanlışlıkla dislike atmışım buna. Sonu alalım. Evet arkadaşlar ayarlamam lazım. Dökkan. Bu elindeki sopa ne lan? Bir gün sopa istemiş abi. Bir porsiyon yedirip geleceğim. Aa, aksiyon çıktı bana. Ben de geleyim mi lan? Yok abi, mesele şahsi ve derin. Aa, aferin. Zaten delikanlılar işlerini tek başına halleder. Dikkat <laughs> et ama. Biz dikkat etmeyiz abi, dikkat <laughs> et. <laughs> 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 Annemler böyle sürekli bizi bir yere mi bırakacaklar peki? Ha? Kim? Annemler. Anne mi? Bu kelime bana hiç tanıdık gelmiyor ya. Oho sen sizinkileri unutmuşsun bile. Bizi unutanı biz çoktan silmişizdir toprağım. <gülüyor> <gülüyor> Benim harabı gördün mü? Nasıl ya? Baba annem vefat etti ya. Ne? <laughs> vefat mı etti? 10 yıl önce vefat etti baba. Deme ya Gitti gitti. Ver müziği Hadi oyna Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak? Ya hocam güzel konuşuyorsunuz da... ...yani şimdi siz de futboldan hiç anlamıyorsunuz yani hocam ya. Ayrıca teknik tek direktör olmak için önce futbolcu olmak lazım. Allah Allah, jokey olmak için de önce atma olmak lazım mal. Ama unutmuşsunuz zaten değil mi? Seni mi? Hı? Ben mi? <laughs> Öyle bir unuttum ki evime nasıl unutsun ya? Ben gerçek hayatta olduğunu kanıtlayacaksın kanka. Bir saat burada kalıp Ya Ezgi, kusura bakma da benden sonra bu mu ya? <laughs> e aptal misin? Eşeğe mi misin ya? Evet arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.